Merhaba arkadaşlar, hobidaşlar, taş severler. Koleksiyoner Ben kanalına hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Elimde gördüğünüz bu pakette yüzük var arkadaşlar. Yüzük olması gerekiyor. Yüzük siparişi verdim. Ancak benim verdiğim bir kaplumbağa yüzük siparişi, çocuk yüzük siparişi vermiştim. Ee, yakut ve e, zümrüt taşlı kaplumbağa yüzük olması gerekiyor. Ancak şu üzerinde moissanite yüzük yazıyor arkadaşlar. Bu da ne demek oluyor? Moissanite nedir arkadaşlar? Moissanite e, yapay elmas, yani laboratuvarda üretilmiş bir elmastır. E, elmas ile sertliği aynıdır ve ayırt edilmesi çok zordur. Ancak laboratuvarlarda özel araçlar ile e, bakıldığında e, gerçek elmas olup olmadığı anlaşılır. Bu moissanite yazması beni şaşırttı. Bir video çekmek istedim bu yüzden. Size bir göstermek istedim. Daha açmadım paketimi. Yeni açacağım. Bakalım hep beraber içinden e, moissanite taşlı e, yüzük mü çıkacak? Yoksa benim sipariş verdiğim kaplumbağa ve sırtında yakut ve e, yakut ve zümrüt olan e, taşlı olan yüzük mü? Bakalım hep beraber bir görelim. Yine yurt dışından geldi. Şöyle bakayım, bir açayım. Çok merak ediyorum. Normalde yurt dışından aldığımız ürünler her zaman istediğimiz gibi gelmiyor, çıkmıyor. İnşallah bunda bakalım, ilginç yani, üzerinde moissanite yazmışlar. Ancak içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Evet, şu şekilde şöyle paketlemişler yine. Güzel bir şey görünüyor. Evet. Şöyle. Evet, kaplumbağa aynen sipariş verdiğim gibi. Sipariş verdiğimin aynısı gelmiş demek ki. Evet, bakın arkadaşlar. He, anladım. Demek ki şu kafasındaki olanlar siyah e, siyah elmas, kara elmas. Şu ultraviyole fenerlerine de bakayım şu. E, evet, görüyorsunuz. Yakutlar ultraviyole fenerinde muhteşem bir şekilde parlıyor. Görüyor musunuz? Evet, şu sahte elmaslar. Bunlar kafasındakiler sahte elmas. Ve üzerinde gördüğünüz bunlar yakut ve zümrüt taşlı muhteşem bir çocuk yüzüğü. Ve e, yüzüğün normalde gümüş. Gümüş olması gerekiyor, evet. Bakın şurada ayarı yazıyor, görüyor musunuz? Şu dokuz yüz yirmi beş.
Yani istediğim sipariş verdiğim yüzüğün aynısı geldi. Ancak şu kafasındaki moissanite siyah e, kara elmaslar, onları bu şekilde sipariş vermemiştim. Kendileri eklemiş. Olsun, problem değil, sağlık olsun. Evet, yani demek ki sipariş ettiğim yüzüğün aynısı geldi. Ancak üzerinde moissanite yazmışlar. Oradan biraz şüphelendim. Tedirgin oldum. Acaba gerçekten moissanite mi yolladılar yoksa sipariş ettiğimin aynısı mı? Demek ki sipariş ettiğim yüzüğün aynısı gelmiş oldu. Mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Ee, bakalım, demek ki her zaman e, sahtekarlar çıkmıyor. Demek ki dürüst insanlar da oluyormuş bazen. Çok memnun oldum. İnşallah görüşürüz. Farklı bir videoda karşınıza tekrardan olacağım. Hoşça kalın.